Herkese yeniden merhabalar. Normalde bu videoyu geçen hafta sonu çekmeyi ve paylaşmayı düşünüyordum. Fakat yaşanan İzmir depremi sonrası ne içimden video çekmek ne de paylaşmak geldi. Bir de bunun yanı sıra sosyal medyayı da açıkçası meşgul etmek istemedim. Çünkü ilk günler insanlar sosyal medya aracılığıyla kayıplarını arıyorlardı, bilgiler paylaşıyorlardı. Bu sebeplerden çok da araya girmek istemedim. Depremle ilgili de gerçekten çok ama çok üzgün olduğum dışında başka da bir şey söyleyemiyorum. Yani elimden dilimden maalesef başka bir şey gelmiyor. Herkese büyük geçmiş olsun. Çok da uzatmadan Ekim kitaplarına geçeceğim. Ekim ayım çok verimli geçmedi. Bir tane kitaba takıldım kaldım ve o kitap başka kitaplar okumama engel oldu. Okumamı çok yavaşlattı ve en sonunda onu yarım bırakmaya karar verdim. Kolay olmasa da ben çünkü kolay kolay kitap yarım bırakmıyorum. O kitap Cahil Hoca. İlk önce ondan bahsedeyim. Cahil Hoca'yı illaki duymuşsunuzdur. Belki şaşıracaksınız bu kitabı nasıl yarım bıraktın diye ama özellikle eğitimcilerin, öğretmenlerin, eğitim felsefesiyle, eğitimle ilgilenenlerin yani özetle okuması gereken bir kitap. Milli Eğitim tarafından da önerilen bir kitaptı diye hatırlıyorum. Başladım, anladım. Yani anlayarak okuyordum. Onda bir sıkıntı yok. Hani ağır geldi, anlayamadım durumu yaşamadım ama bir sıkıldım, bunaldım, devam etmek istemedim. Anladığım yerlerde bazen acaba dedim anladığım için mi canım sıkıldı? Çünkü bir şeyleri doğrusunu bilirsin ama yanlış yapmaya devam edersin durumu vardır ya ve o canını sıkar. Bilincinde olup da yanlış yapmak insanın canını sıkar. Sanki onu yaşadım. Bir de o sırada çok çok merak ettiğim başka bir kitap geldi. Sipariş vermiştim. Aklım biraz da ona kaydı. Hani bunu bitireyim, ona geçeyim falan. Ona karşı bir heyecan başladı. Kendimi çok veremedim, çok odaklanamadım. Baktım verimli bir okuma olmayacak. Sadece okumak için de okumak istemiyorum. Buradan kendime dersler çıkarmak istiyorum. O yüzden başka bir zamana erteledim. Fakat yarım bırakmış olsam da iyi bir kitap olduğunu biliyorum. İyi bir kitap olduğunu hala düşünüyorum. Okumak isteyenlere de öneririm. Aklınızda olsun. Bir diğer kitabımız Başkalarının Acısına Bakmak, Susan Sontag'dan. Bu kitabı da özellikle fotoğrafla ilgilenen arkadaşlara önereceğim. Bir inceleme kitabı. Aslında vermeye çalıştığı duygu ve düşünce sanıyorum ki savaşların, felaketlerin özel, özetle başkalarının yaşadığı acı, ıstıraba karşı biz ne kadar duyarlıyız, biz ne kadar bakmaya dayanabiliyoruz o fotoğraflara, ne düşünüyoruz, ne tepki veriyoruz. Bunlarla ilgili güzel bir çalışma olmuş. Bu kitabı okurken yanınızda mutlaka telefonunuzun bulunmasını tavsiye ederim. Çünkü bahsettiği çizimlere ve fotoğraflara internetten bakmak isteyeceksiniz. Kitapta zaten fotoğraf yok. Bazı fotoğraflara gönderme yaparak aktardığı düşünceleri var. Sarsıcı bir kitap. Yani bir okuduktan sonra böyle boş duvara bakıp bir düşünüyorsunuz. İnsanlık üzerine düşünüyorsunuz. Çok çok acayip. Mesela bana çok acayip gelen bir şey daha var. Biz felaketlere çok alıştık ya. Böyle felaket fotoğraflarına çok rahat bakıyoruz. Videoları çok rahat izliyoruz. Bu da ayrıca üzerinde düşünülmesi gereken bir konu bence. Bir diğer kitabımız Günler, Aylar, Yıllar, Jaguar Kitap'tan. Bu kitabı okuyan herkesin çok beğendiğini biliyorum. Ben de çok severek okudum. Böyle ince bir kitap fakat ince olduğuna bakmayın. Aslında hissettirdikleriyle çok etkileyici, iz bırakan bir kitap. Umudun kitabı diyebilirsiniz. Var olma inadı diyebilirsiniz. Yani okuduğunuzda artık sizde ilk hangi duyguyu uyandıracak bilmiyorum. Gerçekten acayip bir kitaptı. Bir köyde kuraklık, açlık baş göstermeye başlıyor. Ardından köylüler evlerini terk edip yaşayacakları daha uygun yerlere göç etmeye başlıyorlar. Bir de yaşlı bir amcamız var. Yaşı bayağı var. Şu an hatırlayamıyorum. seksenli yaşlarda olması lazım. Dikmiş olduğu mısır filizlenmiş. Hem bunu gördüğü için hem de yola çıktığında dayanamayacağını düşündüğü için ben diyor köyde kalayım. Diğerleri diyorlar ki sen burada tek başına ne yapacaksın? Böyle de olmaz, dayanamazsın falan. Neyse kalıyor bu köyde. Herkes gidiyor. Bir de kör bir köpeği var. Köyde tamamen köpeğiyle bir başlarına yapayalnız kalıyorlar ve ardından o mısır fidesini mi diyeyim artık o mısırı büyütme, yetiştirme, yaşatma çabasını görüyorsunuz. Bir de tabii bunun yanı sıra köpeğiyle beraber kendisinin de verdiği yaşam mücadelesine şahit oluyorsunuz. Ya öyle şeyler var ki böyle her yer, ben burada koltuğumda rahat otururken bile bunu aldım, böyle zorlandım. Sanırım olmayacak dedeciğim, artık vaz mı geçsem bundan falan durumuna geldim ama gerçekten o hiç vazgeçmedi mücadelesinden. Helal olsun yani. Ancak okuyup görmeniz gerekiyor bazı şeyleri, ben anlatamam burada. Güzel bir hikayeydi. Bakalım ne kadar başarılı oldu, oldu mu olamadı mı siz okuyunca görün. Ve bir diğer kitabım zaten şu an kalan son üç kitap Türk Edebiyatı'ndan, hatta çağdaş yazarlardan. İlki Mehtap Ceyran Mevsim Yaz kitabı. Bu kitap bir dönem romanı. Batman'da geçiyor. Şöyle anlatayım. Zehra kitabın ana karakteri, öğretmen ve Zehra'nın bir arkadaşı kaçırılmış. İşte Hizbullahçılar tarafından kaçırıldığı düşünülüyor. Yani bir yandan Zehra'yı okuyoruz. Bir yandan kaçırılan arkadaşının günlüğünü buluyor Zehra. O günlüğü okuyoruz. Bir yandan da Zehra'ya kimden geldiği belli olmayan mektuplar gönderiliyor ve bu mektuplarda bir kişi küçüklüğünden bahsediyor. O yıllarda doksanlı yıllar. Umarım anlatabilmişimdir. Aslında üç farklı anlatım var. üç farklı kişi var gibi düşünebilirsiniz. Değişik bir hikaye. Yani çok sürükleyiciydi. Devamında hep ne olacağını çok merak ettim. Fakat ele aldığı konu itibariyle biraz herkese önermekte çekincelerim var. Çok ayrıntıya girmeyeceğim. Siz kitabı araştırın, yazarı araştırın, kendi süzgecinizden geçirin. Ben okudum, beğendim. Bir ilk kitap olarak başarılı buldum. Fakat konusu dediğim gibi herkese hitap etmeyebilir. O yüzden öncesinde bakmanızı tavsiye ederim. Gelelim Ayfer Tunç'un Osman'ına, şu meşhur kitap. Osman beni hiç hayal kırıklığına uğratmadı.
Gerçekten tam da beklediğim gibi çıktı. Ayfer Tunç'un kalemine her kitapta biraz daha hayran oluyorum. Karakterlerinin gerçekçiliği, kitabın, konunun, hikayenin sürükleyiciliği benim çok hoşuma gidiyor. Bu kitapta da şöyle bahsedelim. Şimdi bu kitabın bir üçleme olduğu, beraber mi okunacak, birbirinden bağımsız mı, hangi sırayla okuyalım falan gibi sorular geldi bana da. Şöyle söyleyeyim. İlk kitap Kapak Kızı, ardından Yeşil Peri Gecesi, en son olarak da Osman yazılıyor. Fakat bunların hepsini bağımsız okuyabilirsiniz. Yani birbirinin devamı niteliğinde değil. Ben zaten Kapak Kızı'nı okumadım henüz. Belki de okumam, bilmiyorum. Yeşil Peri Gecesi'ni okumuştum ilk olarak. Ondan da başka bir videoda mutlaka bahsedeceğim. Çünkü çok çok severek okuduğum bir kitap olmuştu. Yeşil Peri Gecesi'nde bir kadının kendi başından geçenleri anlattığı bir hikaye okuyordunuz. Ve o kadının eşi Osman'dı. Osman orada ismi geçiyordu. Ama ben bu kitap çıktığında o Osman'ın o Osman olduğundan haberdar değildim. Bilinçsizce aldım ve bu kitabın otuzuncu sayfasından sonra o Osman'ın o Osman olduğunu algıladım. Ve o zaman artık daha da heyecanlanmaya başladım kitap için. Orada tabii ki Yeşil Peri Gecesi'nde Osman'ı yakından tanıyamamıştık ama az çok bir fikrimiz vardı. Bu kitapta da tamamen Osman üzerinden gidiyor. Osman ilk olarak kitabın en başında feci bir kaza geçiriyor. O kazadan sonra, yani öldükten sonra bir yazar Osman'la ilgili bir kitap yazmaya karar veriyor ve Osman'ı tanıyan, yakından, uzaktan sadece gören vesaire herkese onunla ilgili sorular soruyor. Yani aslında kitabın büyük bir bölümü hem röportaj hem de Osman'ın günlüklerinden oluşuyor diyebiliriz. Soru cevap şeklinde olmasından ötürü mü bilmiyorum, çok hızlı ilerliyor. Hem aynı zamanda sürükleyici ve akıcı bir kitap olduğunu söyledik ama yani ben severek okudum. Hatta Şebnem'den bildiğimiz bazı olayları tekrar Osman'dan duyunca sıkılır mıyım acaba falan gibi düşündüm ama hiç öyle bir his olmadı bende. Çünkü onun bakış açısı, penceresi farklı, Şebnem'inki farklıydı. Güzel bir kitap olmuş. Çok beğenerek okudum. Sizlere de tavsiye ediyorum tabii ki. Ayfer Tunç'un pek çok kitabını da gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Ve son kitabım Atmaca, Hikmet Hükümenoğlu'nun çok beklediğim. Normalde ben Ayfer Tunç'u ve Hikmet Hükümenoğlu'nu aynı ay içerisinde okumam. Yani ikisini tek bir ayda tüketmeyi istemem. Fakat dayanamadım. İki kitap da yeni çıkmıştı ve çok heyecanlandırdı açıkçası ikisi de beni. O yüzden bir an önce ikisini de okumak istedim. Çünkü tarz olarak birbirlerine benzetiyorum. Atmaca'da aslında yine böyle doksanlı yıllardan iki bin on dokuza kadar bir karakterin yaşadıklarını anlatıyor. Onun çevresini, ailesini, arkadaşlık ilişkilerini, gönül ilişkilerini vesaire. Onlara şahit oluyoruz. Öyle bir hikayesi, konusu var. Yine aynı şekilde Türkiye tarihinde yaşanan bazı olaylara da göndermeler yapmış. Hatta şunu düşündüm, iki bin yirmi yılı çok kötü bir yıl. Hepimiz bu konuda hemfikiriz ama iki bin on beşte çok kolay geçmemiş bizler için. Mesela onu da hatırlattı bana. Bir de onun dışında öfke teması çok ön plana çıkıyordu kitabın tanıtımında özellikle. Kitapta ben o öfkeyi çok sert bir şekilde hissetmedim. Yani bir karakter olacak, sürekli öfkelenecek, vuracak, kıracak, onun yaşadığı işte öfke nöbetleri, sonuçlarını okuyacağız falan sanıyordum ama hiç öyle bir kitap değildi. Çok alttan verilmiş. O anlamda da hoşuma gitti. Bu kitapla ilgili bir de şöyle enteresan bir şey oldu. Sanki bu kitabı okuyup böyle kenara koyup günlük işlerime devam ederken kenara koyduğumda kitabı koymuyorum da sanki Ömer orada oturuyormuş gibi hissettim. Böyle gerçek canlıymış gibi geldi bana kitap. Sanki orada oturuyor ve anlaşılmayı bekliyor gibi. Hadi devam et, okumaya devam et diyor. Öyle bir kitap oldu benim için. Severek okudum. O öfkenin verilme şeklini, anlatım şeklini beğendim. Güzel, yine sürükleyici bir kitaptı bence. Tavsiye ediyorum. Hikmet Hükümenoğlu'yla zaten lütfen tanışmadıysanız bir an önce tanışın bence. Bu ay benim okuduğum kitaplar bu kadardı. Bir beş kitap diyebilirim. Beş buçuk Cahil Hoca ile beraber ama onu çok da saymak istemiyorum. Benim bahsedeceklerim bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.